Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Verilmeyenleri bulmaya hazır mısınız? Birinci sınıfın en önemli konularından bir tanesi toplama işlemidir. Toplama işlemi konusunun da en zor olanı verilmeyeni bulmaktır. Hazırsanız şimdi toplama işleminde verilmeyenleri birlikte bulalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir toplama işlemi var. Bu toplama işleminde toplamımız belli ancak toplanan sayılarımızdan bir tanesi verilmemiş ve biz bu verilmeyeni bulacağız. Hazırsanız başlayalım. İki tane arkadaşımız bizi bekliyor. Toplama işlemini önce bir hatırlayalım mı? Darcan, toplama işlemini hatırlıyor musun?
Evet öğretmenim, hatırlıyorum. Yine de tekrar edelim mi?
O zaman kısaca bir hatırlayalım. Eğer toplama işlemini yapmakta zorlanıyorsanız şurada çıkan karta tıklayarak toplama işlemi videomuzun tamamını izleyebilirsiniz. Nisa'nın 4 misketi var.
Benim de misketlerim var.
Aziz'in de 8 misketi var. İkisi birlikte misketlerini birleştiriyorlar. Birlikte kaç misketleri olur? Bunu toplama işlemi yaparak bulalım. Nisa'nın 4 misketi var ve Aziz'in de 8 misketi var. İkisini bir araya getirdiğimizde, yani topladığımızda 12 misket yapıyor arkadaşlar. Burada Nisa ve Aziz'in misketlerinden mesela Aziz'in misket sayısı verilmeseydi ne yapacaktık? Aziz'in misket sayısını bulabilecek miydik? Ya da Nisa'nın misket sayısı verilmeseydi onu bulabilecek miydik? Eğer verilmeyen sayıyı bulmayı öğrenmek istiyorsanız beni çok dikkatli bir şekilde izleyin. 3 tane şekerim vardı. Annem bir miktar daha şeker verdi. Toplam 9 şekerim oldu. Annem bana kaç tane şeker verdi? Hadi bunu bulalım. İlk başlangıçta kaç şekerim olduğunu biliyorum. Annem bir miktar şeker veriyor. Toplam kaç tane şekerim olduğunu da biliyorum. Annemin ne kadar şeker verdiğini bilmiyorum. Arkadaşlar, verilmeyen sayıyı bulmak için yapacağımız en iyi yöntemlerden bir tanesi elimde olan, yani bildiğim sayıdan toplam olan sayıya kadar ileri doğru sayacağız ve kaç tane saydığımızı bulacağız. Bunu parmak hesabıyla da yapabiliriz. 3 tane şekerim var. Toplam 9 şekerim oluyor. Peki annem ne kadar şeker verdi dediğimde ben 3'ten 9'a kadar ileri doğru sayıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Peki kaç tane sayı saydım? 6 değil mi? Hadi bir de ekranda yapalım bunu.
İlk baştaki şeker sayım 3. İleri doğru gidiyorum. Annem bir şeker verdi. 4 şekerim oldu. Annem bir şeker daha verdi. 5 şekerim oldu. 6 şekerim oldu. 7 şekerim oldu. Annem birer birer vermeye devam ettikçe 8 şekerim oldu. 9 şekerim oldu. Peki annem kaç tane şeker verdi?
Annem 6 tane şeker vermiş.
Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 şeker verdi. Buradaki toplama işlemimizde verilmeyen sayımız kaç oluyor? Evet, nasıldı? 3 artı annemin verdiği şekeri bilmiyordum. Toplam 9 şekerim olmuştu. Annemin verdiği şeker sayısı ne oldu? Mavi renkle yazalım. 6 oldu değil mi arkadaşlar? Aşağıdaki toplama işlemlerinde verilmeyen sayıyı bulalım. 2 ile bir sayıyı topluyoruz ve toplam 7 oluyor. Peki biz bunu nasıl yapacaktık? 2'den 7'ye kadar ileri doğru sayacaktık ve kaç tane saydığımızı bulacaktık. Parmak hesabıyla yapabiliriz. 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın kaç tane saydım? 5 tane değil mi?
Ben de 5 tane saydım.
O zaman hemen geliyoruz ve burada verilmeyen sayımızın 5 olduğunu biliyoruz. Burada herhangi bir şey yapmadım. Sadece 5'i yazdım. Çünkü parmak hesabıyla yaptık. Bir de bir sayıyı topluyoruz ve 6 yapıyor. Buradaki verilmeyen sayıyı bulmak istediğimizde ne yapacağız? Birden ileri doğru sayacağız. Parmak hesabı yerine sayıları kağıda yazarak da yapabiliriz. Birden hemen sonra 2, 3, 4, 5, 6. Hemen mavi renkli kalemimi alıyorum ve kaç tane sayı saydığımı hesaplıyorum. Bakın birinci sayım, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci sayılarımı gördüğünüz gibi saydık. 1 ile 5'i yine topladığımda 6 yapıyor. 8 ile bir sayıyı topluyoruz ve 9 oluyor. Peki bu bilinmeyen sayımız kaç olacak? Hemen yapalım. 8'den ileri doğru 9'a kadar gideceğiz. Yani bir tane gittiğimizde zaten 9 olacak.
Bu çok kolaydı öğretmenim.
Demek ki burada verilmeyen sayımız 1'miş. Şimdi de 2 ile bir sayıyı topluyoruz ve sonucumuz 5 oluyor. Yine 2'den ileri doğru sayacağız. 5'e geldiğimizde duracağız ve kaç tane sayı saydığımızı yazacağız. İsterseniz bu sorunun cevabını sizler yoruma yazın. Sizler yoruma yazdıysanız hemen ben de yapıyorum. Yine parmak hesabıyla yapalım. 2'den sonra 3, 4 ve 5. Bakın 3 tane sayı saydım. Demek ki buraya 3 gelecek arkadaşlar. Yine sayılarımızı da yazacak olursak buraya 3, 4 ve 5. 3 tane ileri doğru saydım. Demek ki verilmeyen sayım 3. Evet, verilmeyen sayılarımız her zaman bu tarafta olacak değil. Bazen bu tarafta da olabilir. Toplama işlemi videomuzu izlemeyen arkadaşlarımız o videoyu özellikle izlesinler. Toplama işleminin en önemli kurallarından bir tanesi, gördüğünüz bu iki toplanan yerlerini değiştirseler bile 11 olan toplam değişmiyordu değil mi? O zaman bizim için fark etmez. Verilmeyen sayı bu tarafta da olsa yapabiliriz. Sol tarafta da olsa yapabiliriz. 7 tane yumurtamızın olduğunu farz edelim.
Aa, sinirli yumurta.
Elimize bir miktar daha yumurta gelecek ve toplamda 11 yumurta olacak. Peki gelecek olan yumurta sayısı kaçtır? İleri doğru sayıyoruz. 8. yumurta, 9. yumurta, 10. yumurta, 11. yumurta. Sonradan eklenen yumurtalar, yani kırmızıyla yazdığımız yumurtalar kaç tane? 4 tane değil mi? O zaman verilmeyen sayımız 4'müş. Hemen bulduk. Bunun için ne yaptık? 7'den ileri doğru saydık. Bir daha yapalım. 8, 9, 10, 11. İleri doğru 4 tane saydığımız için verilmeyen sayımız 4'tür. Arkadaşlar, sizler de bu soruların cevaplarını videoyu durdurup yoruma yazın.
Sizin yorumlarınızı okuyup ben de öğreniyorum.
Toplama işlemindeki ilk sayımız 4. İkinci sayımız ise bilmiyoruz. Soru işareti. Bu kutucuğun içerisindeki sayıyı bulmamız gerekiyor. İkisinin toplamı ise 8 olmuş. Bizler ne yapıyorduk? 4'ten ileri doğru sayacağız 8'e kadar. Ardından kaç tane saydığımızı hesaplayıp verilmeyen sayımızı bulmuş olacağız. Sizler parmak hesabıyla hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ben şurada gördüğünüz boşluğa o sayıları yazmaya başlıyorum. 4'ten bir sonraki sayımız 5. Ardından 6, ardından 7 ve 8. Bakın arkadaşlar, hemen mavi kalemi elime aldım ve kaç tane sayı saydığımı hesaplıyorum. 4 tane sayı saymışım. Kutucuğumda olması gereken sayı 4. Şimdi burada yeni bir işlemimiz var. Beraber yapalım. Sizler hemen parmak hesabıyla ya da istediğiniz bir yöntemle yapıp yoruma yazın. Yine toplama işleminde ilk sayımız verilmiş 16, ikinci sayımız ise verilmemiş. Burada bir soru işaretimiz var. Kutucukta olması gereken sayıyı bulacağız. Toplam ise 20. 16'dan 20'ye kadar ileri doğru saymaya başlıyoruz. 17, ardından 18. Evet, bu biri biraz düzeltelim. 19 ve 20. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir önceki soruda yaptığımız şekilde yine 4 tane ileri doğru gittik ve 20 sayısını bulduk. Demek ki bizim verilmeyen sayımız 4'müş.
Toplama işleminde verilmeyeni bulmak için yeni bir soru. Bu sefer üstteki sayımız verilmemiş. Buraya bir soru işareti koyuyorum. Alttaki toplananımız ise 11. İkisinin toplamı 14 olacak. Peki biz kutucuk içindeki sayıyı nasıl bulacağız? İleri doğru sayarak değil mi? Hadi sayalım. 11'den 14'e kadar sayıyorum. 12, 13, 14. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç tane sayı yazdım? 3 tane değil mi? Bu sefer pembeyle yazalım. 1, 2 ve 3. Verilmeyen sayımız 3'müş. 11 ile 3'ü topladığımızda 14 yapar. Yeni bir toplama işlemi yapıyoruz. İlk sayımız verilmemiş. İkinci sayımız ise 13. İkisinin toplamıyla 19 elde etmişiz. Bu kırmızı kutucuk içine hangi sayı gelecek? 13'ten 19'a kadar sayıyoruz. Evet, 14, 15, 16. Devam ediyoruz. 17, 18. Burada çok küçük bir yerim kaldı ama sığdıracağım. 19. Mavi kalemi elime alıyorum ve kaç tane sayı saydığımı hesaplıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 13 ile 6'yı topladığımızda 19 sayısını buluruz. Sizler bu toplama işlemlerinde verilmeyen sayıları bulup yorumlara yazıyorsunuz değil mi? Eğer bu sorunun da cevabını yazdıysanız ben hemen anlatmaya başlıyorum. Yine üstteki sayımız verilmemiş. Alttaki sayımız ise 9. İkisinin toplamıyla 16 elde ediyoruz. Şimdi 9'dan 16'ya kadar ileri doğru birer sayıyoruz ve kaç tane saydığımızı hesaplıyoruz. Beraber yapalım. Benimle beraber siz de sayabilirsiniz. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, 5'im biraz yamuk oldu. Ekran üzerinde yazıyorum. Kusura bakmayın. Ve 16. Birlikte kaç tane sayı saydığımızı hesaplayalım. Beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Arkadaşlar demek ki 9 ile 7'yi topladığımızda ne yapıyor? 16 yapıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.